Hello herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Mutlu pazarlar. Hazırsanız pazar sohbeti gerçekleştireceğiz ayol. Bakalım yine pazar pazar neleri konuşmuşuz. Dün biraz bahsettik biliyor, biliyorsunuz. Türk sinemasının yine bir çınarı. Ee, keşke insanlar tabii ki ilahi kader, hepimizin bir gün gideceği yer orası ama ölüm biçimimizi seçemiyoruz ama böyle camdan düşerek ya da ne bileyim böyle e, trafik kazasında Rabbim yatağında huzur içinde ölmeyi nasip etsin herkese, çok zor. E, Engin Çağlar'ı kaybettik biliyorsunuz. E, bugün cenaze töreni vardı. Enteresan da kareler vardı cenaze töreninden arkadaşlar. Toplum olarak çürüdük. Yani öyle e, görüntüler vardı ki inanamadım. Tabutun başında elinde gül, adam ya poz veriyor. Tabutla birlikte fotoğraf çekiniyor. Milletin elinde ya ne, neye dönüştük biz? Kimsenin ne yasına, ne acısına, ne cenazesine saygımız kalmamış. Orası fotoğraf çektirme yeri mi? Orası ünlüleri görme yeri mi? Ee, Nuri Alço, yazık onu da bir köşeye sıkıştırmışlar. Orada fotoğraf çekiniyor insanlar. Yani hakikaten e, biz artık bir takım değerleri kaybetmişiz arkadaşlar. Yani ne bileyim cenazede nasıl davranılması gerektiğini, bazı yerlerde nasıl davranılması gerektiğini, bunlar aileden gelen görgü müdür? Koskoca kıllı kıpçıklı adamların, ufak da değil ki, gençler, toylar bilmiyorlar bunları. Koca koca adamlar gelmişler cenazenin önünde fotoğraf çekiyor. Tabutun önünde, ya tabutla fotoğraf çekinsen ne olur? Yani hakikaten sen de öleceksin bir gün. Sen de o musalla taşında, sen de olacaksın. Nasıl bir, ya gerçekten çıldırmışız. O yani hani fotoğraf olsa inanmayacağım. Canlı canlı videosunu izledim ya. Elinde bir tane gül, gülü önce oraya koyuyor, sonra gül alıyor. Bir de gülüyor yani. Ya düşünebiliyor, orada bir insan hayatını kaybetmiş. Onların acılı çoluğu çocuğu ailesi var, yakınları var. Sen nasıl bir şov alanına çevirirsin orayı bile? Beş karıştı Edison'un yüzü. Ee, muhtemelen tabii ki o da görüyor bir takım şeyleri, sinirliydi. Edison'u gördüm. Nuri Alço'yu gördüm. Ne kadar vefalılarmış, farkında mısınız? Ee, birçok kişinin cenazesini hep en sıralarda saf tutuyor Edison. Çok vefalı bir aktör bence arkadaşlarına karşı. Ailenin açıklamaları vardı. Oğlu Eser Çağlar ee, yürekleri burkan bir açıklaması oldu. Dedi ki babamın, dedem de dedi Kasım ayında ölmüş. Atam da Kasım ayında ölmüş, Atatürk için söylüyor. Umarım bana da Kasım ayında ölmek nasip olur demiş e, rahmetli Engin Çağlar. İşte ağzımızdan çıkan sözcükler bazen sihir taşıyor arkadaşlar. E, kendi isteği olduğu için mutluyuz ama bu şekilde kazayla ölmesi, aspirin dahi kullanmazdı. Her işini kendi görürdü, son derece de sağlıklıydı diyor. Yani sapasağlam bir adam e, bir motosikletin gelip çarpmasıyla onu hayatından etti. E, tabii ki e, çocukları üzgün. E, bu şekilde olmasından dolayı üzgünler. Hayatını bu şekilde kaybetmesinden üzgünler. E, tabii ki bir çınar ya çok önemli aslında. Şöyle bir eski Türk filmleri sevenler, izleyenler bilecektir. Ne yakışıklılık ama. Yani bak mesela oğulları babası kadar yakışıklı değil. Yani seçilmiş insanlar onlar. Çok değişik bir güzelliği vardı adamın. Masal gibiydi ya eski Türk filmleri. Masal, sanki bir masalın içinde gibi hissederdik kendimizi. Allah rahmet eylesin. Ailesi tabii ki acılı. E yine her ünlü cenazesinde olan bu saçma sapan görüntüleri gördüğümüz için, şahit olduğumuz için sinirliyiz. Olacak iş değil ya. Yapmayın bunu. İnsanların acısına saygı duyun. Bir başkasının cenazesinde böyle poz verip fotoğraf çektirmek nedir ya? Diskoda, barda görmedin, cami avlusu orası ya. Olacak iş değil. Bir kere bir e, ibadethanenin önünde olmaz bu tarz e, şovlar. Her şeyi şova dökmüş bir millete dönüştük. Çok üzücü. Tekrar Engin Çağlar'a Allah rahmet eylesin, ailesine sabırlar versin. Takdir ilahi. Herkes bir gün e, kendisine yazılan kaderi yaşayacak. Edison'un yanında e, turkuaz rengi kıyafetli bir beyefendi vardı. Ona da mana veredim. Tepeden tırnağa, şapkası turkuaz, ceketi turkuaz, böyle bir süslü püslü şeye gelir gibi gelmiş. Galaya gelir gibi gelmiş. Onu, onu kimdi <laughs> acaba? Ona da bir anlam veremedim. Biz cenazeye nasıl gidilir? Toplum içinde nasıl davranılır? Temel insani değerlerin, tüm dünyada ama temel insani değerlerin çok dışında davranan bir to- bu çok çürümüşlük ya, bu toplumda bu çürümüşlük çoğaldığını görüyorum. Biz böyle bir millet değildik ya. Eskiden daha görgülü, daha e, saygılı bir millettik. Tamamen bunu yitirmişiz. Yani inanılır gibi değil. Adam tepeden tırnağa kulübe gelir gibi gelmiş kurum, e, turkuazlar içerisinde. Bir de ileri yaşına rağmen. Hani öyle toy birisi de değil. Ne diyeyim? Şaşırtıcıydı. İlginç kareler vardı. Ee, Engin Çağlar'ın cenazesinden. Geçelim. Hayır, böyle cafcaflı konulara geçmek istiyorum. Şahtı şahbaz, karı koca fenomen oldular bunlar. Ee, Mehmet Ali Erbil'le eşi Gülseren Hanım. Gülseren Hanım diyor ki Demet Akalın Esra Balamir'le birlikte türbe ziyareti paylaşmış. Güya onları kınıyorlar aklınca. Mehmet Ali de diyor ki Allah tövbe ya Rabbim, kim kabul eder onları? Ne münasebet, nasıl bir laftır o ya? Nasıl bir laftır ya? Yani ben biliyorsunuz Demet Akalın fanı değilim ama ne münasebet ya, Demet Akalın, Esra Balamir niye türbeye de gider, camiye de gider? Her şeyin yeri ayrıdır. Her şeyde insanlar içindir. İnsanlar için bu dünyadaki en dibin dibini görmek de insanlar için, en yükseğe görmek de insanlar için. Her insan her ibadethaneye, hem büyük zatların kabrine gidebilir tabii ki. Bundan doğal ne olabilir? Onlar oraya kim nasıl almışlar, kim kabul eder diye. Niye senden daha düzgün seni kabul ediyorlarsa onu vallahi hayli hayli kabul ederler. Demet Akalın hiç değil mise e, evlenmiş, barklamış, çoluğuyla çocuğuyla yıllardır oturuyor.
Herkesin eksiği vardır, hatası vardır, gediği vardır ama kimse kimseye bir türbe ziyaretine gitmesini böyle bir dudak büküyor ona veya bir ibadethaneye gitmesine dudak bükemez efendim. E, şahtı şah, sen daha mı düzgün yaşıyorsun Demet Akalın'dan veya Esra Balamir'den? İstedikleri yere de giderler, istedikleri kabri de ziyaret ederler. Kimsenin de bunu eleştirmek ne haddine ne de e, öyle ağız büküp de saçma sapan yorumlar yapmak hakkına diye düşünüyorum. İyice tozuttu ya Mehmet Ali. Hakikaten yani o kadar sempati duyduğumuz insanların şu son zamanlarda kendilerini düşürdükleri duruma bakıyorum. yirmi yaşında kızın oyuncağı almış. Hele ona ne demeli? Güya şeyi hakir görüyorlar. Demet Akalın'la Esra Balamir'e gülüyor. Yani aa bunlar bile türbeye gitmiş yapıyor Gülseren Celal. Kızım sen kırk yaş büyük kendin adamla evlenmişsin. Senin her tarafın falso. Esra Balamir'e kurban ol sen veya Demet Akalın'a kurban ol sen. Ay hakikaten yani nasıl diyeyim size, kendine bakmayıp da etrafındaki insanların eksiğini bulmaya çalışan, onları eleştirmeye çalışan insanları hiç anlayamıyorum. Yani gerçekten işte bir, bir dön aynada kendine ama sen nesin ki milletin kabir ziyaretiyle dalga geçeceksin ya da alay edeceksin. Ay hakikaten şaşkınlıkla insanların her yerde, bakın sanatçıların içerisinde var, toplumda var. Bir çürümüşlüktür gidiyor. Herkes herkesin acısına saygı duymuyor. Eksiğini, gediğini e, fırsatçı gibi yakaladığını yapıştırıyor. Enteresan bir şekilde kendi durumuna bakmadan. Ya cenazeden mesela şimdi gene görüntü önüme geldi. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor koca adam babası için. Her ölüm erkendir arkadaşlar. Her ölüm geride acılı e, sevenleri için e, erkendir diye düşünüyorum. Kutlamak lazım Nuri Alço'yu da ya. Hiçbir e, Yeşilçam e, şeyini pas geçmiyor. Hep mutlaka Nuri ne kadar vefalı adammış. En kötü adamı canlandırdığı için hiç ondan beklemiyoruz böyle bir performans. Yıllarca zihnimizde, bilinçaltımızda kötü adam karakteriydi ya, o rolleri oynadığı için sinemanın da sihri, onu kötü görüyorduk. Onu, tecavüzcü Coşkun. Bunlar mimliydiler ama o kadar vefalı ki hep en e, ön saflarda onu görüyoruz. bin dokuz yüz kırk iki bin yirmi beş, seksen beş yaşında hayatını kaybetti. Engin Çağlar bir yıldız daha kaydı gitti arkadaşlar. Şişli Camii'nde namazı kılındı. Allah rahmet eylesin. Geçelim. Biliyorsunuz Adana'da Ferdi Tayfur Müzesi açıldı. Biz haberini de yapmıştık o dönemler. Ferdi Tayfur'un şarkıları, anıları, ona dair bir şeylerin e, yayınlandığı bir müzesi var. E, Röportaj vermiş Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur. Neden gidemediğini müzeye? Çünkü diyor onlar da oradaydı diyor. E biz gideceğiz, kavga çıkacak şimdi gene diyor. Biz sonra gidelim dedik diyor. Yani beladan kavgadan kaçınan taraf olduklarını. Babamın diyor ilk hastalandığında da ben diyor düşük yapma tehlikem vardı diyor. Grip dediler bize diyor. Hastaneye gitme sürecinde bilgi alamadık diyor. Adamı resmen böyle yeğenler hele hapse atmış, zincire almışlar sanki. Ee, şimdi aynısını İbrahim Tatlıses de yaşıyor. Ee, bir, bir kesim onun makbul çocukları, bir kesim sanki tukaka gibi. Burada da böyle e, tabii bunlar dışlanmış birazcık haliyle ailenin dışlanmış kısmında ne diyordu dün? Ya biz kardeşler, beş kardeş kenarda kaldık, malları yiyenler aldı diyor. Babamın mallarını. Ne kadar adaletsizlik ya. Dün de söyledim biliyorsunuz. Ee, baba kız ilişkisi kötüdür, iyidir tartışmıyorum. Ha kendisi bizzat beyanda bulunmuştur, bir vasiyet hazırlamıştır. Ben çocuklarıma değil de şu kişiye bırakıyorum dediyse amenna, ama öbür türlü öldükten sonra kafalarına göre nasıl oluyor? Yani benim bildiğim mal, miras hani e, eğer özel bir neden yoksa evlatlarına kalır diye biliyorum ama orada bir adaletsizlik söz konusu diye düşünüyorum. Demek ki yeğenlerin çok etkisindeydi rahmetli e, Ferdi Tayfur. Ferdi Tayfur Müzesi'ni de annesiyle sonra gideceklerini söyledi. İşte büyük miras, büyük para ya da mal, mülk e, güzellik getirdiği kadar düşmanlık da getiriyor herhalde. İbrahim Tatlıses'in oğlu bugün açıklama yaptı. Her şey mal mülk zannediyorlar diyor. Yani para, pul için diyor. Ben diyor ailemi korudum, koru, korudum diyor. Yani asıl amaç para değildi diyor. Ben görünen tarafta değildim diyor. Babamın Tatlıses kebaplarını falan on dört yaşımdan beri babamın yanında çalışıyorum. Ben ilgilendim, ben işlettim diyor. Yani dışarıdan diyor yediniz, içtiniz yetmez mi size verdi de verdi diyorlar. İşin aslı öyle değil gibi açıklamaları olmuş. Ee, İbrahim Tatlıses'in oğlu şu anda kendisine elektronik kelepçe takılan Ahmet Tatlıses bir içini dökesi gelmiş. Böyle bir duygusal duygusal da e, açıklamalarda bulunmuş. Açgözlü bir aile değiliz. Ben kardeşlerimin hakkını, hukukunu korudum demiş. Ee, bakalım neler söylemiş. Ahmet Tatlıses babasının iş hayatında yıllarca perde arkasında yer aldığını anlatmış. on dört yaşından itibaren babamın yanındayım. otuz yıl boyunca onunla çalıştım. Tatlıses restoranının çoğunu ben iş, işletiyordum. Ama isim babama ait olduğu için tüm bu e, onun adı ön plandaydı. Ben hiçbir zaman kameranın önünde olmadım. Arka planda kaldım. Görünmeyi de seven biri değildim hiçbir zaman demiş. E, bana verilen tek şey soyadım oldu demiş. Çok da ağırlığı vardı. Sözlerine duygusal bir dille devam eden Ahmet Tatlıses, babasıyla arasındaki bağın hiçbir zaman e, maddiyatla ölçülemeyeceğini ifade etmiş. Bugüne kadar bana verilen tek şey soyadım oldu. Bir şehit diyor ne vermiş bana diyor.
Ne almışım ben babamdan diyor. Ve ben o soyadı gururla taşıyorum. Yükü ağır olanın sırtı yere gelmez derdim hep. Ben o yükü nasıl taşıdığımı çok iyi biliyorum demiş. E böyle bir e, içini döktüğü bir video çekmiş. E, sanki biraz baba da evlatlar arasında ayrım yaptığı için onun eksikliğini mi hissediyor diğer evlatlar? Bilmiyoruz içte tamamıyla ne yaşadıklarını ama bu paylaştığı duygusal videonun altına diğer kötü olduğu kızı, şimdi Survivor'a gidecek olan Dilan Çıtak da demiş ki e, bir bu bir aile meselesi, mal mülk değil. E, hemen Dilan Çıtak'ın yorumuna da geçelim. E, değerini bilmeyenler utansın diye yorum yapmış. E, Ahmet Tatlıses'in açıklamalarının ardından kardeşi Dilan Çıtak e, videonun altına senin gibi evlat bulmuşlar, değerini bilmeyenler utansın abiciğim mesajını düşmüş. Dilan Çıtak bir süre sonra babam İbrahim Tatlıses arasının açık olduğu biliniyor falan. İşte anladınız. Ee, ya evlatlar, babanın da bir evlatlar arasında denge kurması gerekir. Bakmayın nasıl e, babanın ananın evlatta hakkı varsa evlatların da anada babada hakkı var. Her şeyde eşitlik, sevgide de eşitlik, ilgide de eşitlik. Ee, yani şimdi sen birisine yağdırıp birisinin her türlü konforunu sağlayıp öbürünü de dışlarsan yani bir yerde o da pençesini çıkarır. Kolay değil yani. Bu sadece para olarak da görmemek lazım. Saygı duyanlar var ama öyle işte para için olduğunu düşünenler için çekti herhalde o videoyu da. Sanki sürekli para isteyen adam konumuna görünüyor. E, tabii ki İbrahim Tatlıses'in oğlu biraz içerlemiş o duruma. Ben aileme sahip çıkıyorum. Kardeşlerime sahip çıkıyorum. Bir denge de kurmak lazım. Ben İbrahim Tatlıses'in evlatları arasında bir denge kuramadığını düşünüyorum. Vardır onun da kendince haklı nedenleri, sebepleri. O ayrı, onların kendi dünyası, bilemeyiz ama e, çok acı değil mi? Düşünsenize, hukuki yollarla evladını kendinden uzaklaştırıyorsun. Çok acı. Yani ya da ne bileyim ya ne aileler var işte, ne hikayeler var. Hepsi e, süt limanı olmuyor. Action'ı yüksek, kavgalı. Her ailenin iç dinamikleri de aynı olmuyor arkadaşlar. Şimdi Güllü meselesinde de eğer o iddialar doğru çıkarsa ne kadar vahim. Düşünmek bile istemiyoruz o olasılığı. Yani düşünsenize bir kadının annesini öldürmüş, camdan atmış, öyle o, o şekilde e, ölmesini izleyen bir kadın. Düşünmek dahi istemiyorum o olasılığı. Korkunç bir şey. Şu son zamanlarda gerçekten bütün inandığımız, kutsallık aidiyet ettiğimiz değerlerimizin yıprandığını görüyorum. Ailenin, aşkın, sadakatin, cenazelerin, her şeyin içini sulandırdı insanoğlu. Sanki e, sona doğru mu gidiyoruz? Bu kadar insan kudurdu. Böyle şaşırmışçasına davranıyor. Bir enteresanlık söz konusu diye düşünüyorum. Ben üzüldüm Ahmet Tatlı'ya. Empati de yapabiliyorum. Yani düşünsenize babanız tarafından tükaka ilan edilen, hep kötü ilan edilen bir adam durumundasınız. Babanız şöhretli olduğu için insanlar da sizi onun sunduğu kadarıyla tanıyor. E, para göz, babasının malında mülkünde gözü olan, e, biraz onun da hatalı yönleri vardı. Babasına vasi tayin etmeye falan çalıştı. Gerçi İbrahim Tatlıses de rahat durmuyor. yirmi yaşında kızlarla hala fink atmaya çalışıyor. Aynı Mehmet Ali'nin yolundan gidiyor. Yani birazcık vay be, bir dönem yeri yerinden oynatan imparatorun şu an yaşadıklarına baksana. Ee, kızının bir tanesi kumanda fırlatıyor. Öbürüne kelepçe takılıyor. Yani hayat mı bu da? Yani herkes de ektiğini mi biçiyor birazcık? Enteresan, o fırtınalı, e, yeri o titreten adamın e, şu anki durumu bence içler acısı şu durum. Enteresan bir şekilde. Hadi geçelim uzak şehre. Yarın uzak şehrin günü. E, Kirpiğin Ok Gözün Hançer üç milyon izlenmeye ulaşmış. Yani artık e, dizinin içerisindeki şarkılar bile patlıyor. Okudukları şarkılar, çalınan şarkılar, değil mi? Ne kadar fenomen bir dizi haline geldi. Enteresanlıklarla dolu ister istemez. Ee, iyi bir tiraj düşünsenize, insanlar şarkı yapıyor, yüz bin iki yüz bin izlenmiyor. üç, üç milyon izlenmiş. Biz maşallah şarkı yaptık. Ee, on bin kişi zor izledi. İzledi on bin bile değil, dokuz bin mi? Ey gidim ey. Ondan sonra niye şarkı yapmıyorsunuz? Niye soğuyorsunuz? E çünkü talep yok. Ay şarkı demişken yapay zeka, müzisyen ve oyuncular olur mu diye. Olur tabii. Var, şimdi YouTube'da dolu yapay zeka şarkılar var. İnanılır gibi değil. Çağlayan gibi okuyan sesler. Birçok sesin harmanlanmış hali gerçi ama e, kendi içerisinde bir, bir müddet sonra üretmeye de başlayacak diye düşünüyorum. Daha çok gelişiyor çünkü yapay zeka. E, sanatı da ele geçirebilir her an. E, hatırlar mısınız? İzleyenleriniz var mı? Simona diye bir film vardı. Bir avatar kızının ve birkaç beğendiği kadınlardan hayali bir kadın yaratıyor adam e, bilgisayarda. Onu oyuncu olarak sektörde gerçek insanmış gibi e, diğer oyunculara oynuyor. O orada montajda bitiriyor yönetmen bütün işini. Sonra büyük star oluyor Simona. Ee, bir müddet sonra herkes Simona'ya ulaşmaya çalışınca onu ortadan kaldırıyordu herhalde bildiğim kadarıyla. Yapay zeka, şimdi televizyon, tele, telefonlardaki application'larda bile avatarınızı çıkartabiliyorsunuz. Siz yokken siz geri planda avatarınız sizin e, mimiklerinize sahip bir avatar sunum yapabiliyor. E, ister e, onun sesiyle sunum yaptırabiliyorsunuz. İster siz arkada ona dublaj yapabiliyorsunuz. Yani o gün kötüyseniz koyun avatarınızı, sizin yerinize çekim de yapsın. Öyle bir dünyaya gidiyoruz artık. Yani ilginç şekilde yapay zeka kendi içerisinde insanın yaptığı, insana dair her şeyi yapabilecek kapasiteye geldiğinde insana da gerek kalmayacak herhalde. Ee, insan hayatını çok kolaylaştırdığı kadar son derecede kendisine bağımlı hale getirecek. Sizde de var mı? Ben her şeyi ChatGPT'ye danışıyorum. Yemek bile yapsam. Artık e, hafızanda tutma gereği duymuyorsun mesela bazı tarifleri. Aklına geldiğinde yapacağın zaman yapay zekadan e, alıyorum yanıma. Ay şu an e, şunu katıyorum, bunu katıyorum. O kadar da güzel yönlendiriyor ki. O tuzunu koydun mu, şekerini koydun mu? Yani ilk defa yaptığım bir yemekte gayet seni yönlendiriyor. Her anlamda her şeyi soruyorum. Beni asist ediyor resmen. Asistanım gibi her şeyimi soruyorum. Ee, köpek bile hastalansa, gece mesela bir şey olsa hemen danışıyorum. Böyle oldu, şöyle oldu, ne yapayım, nasıl olur? İnanılır gibi değil. Bir de bunların ev tipi robot halinde evinizde olduğunu düşünün. Her türlü işinizi yapan, her türlü sizin yardımcınız konumunda var biliyorsunuz. Üretmişler de e, geleceğin teknolojileri, iki bin otuzdan sonraki teknolojilerin hayatımıza nasıl yer alacağını bilmem ama insana gerek kalmadıkça insanlığı bekleyen tehlikelerin ne olduğunu kestiremiyoruz. Çünkü önüne alamazsınız bir müddet sonra. Zaten e, filmlerde izliyoruz, görüyorsunuz. E, simülasyonda yaşayıp yaşamadığımızda bir muamma ama e, bir şekilde yapay zeka hayatımızda e, köklü değişimlerin eşiğindeyiz diye düşünüyorum. Bakın başlıklar artık yapay zeka müzisyenlik yapar mı, oyunculuk yapar mı? Yapıyor zaten. Yapar mısın ne ki? Çok yakın dibimizde, yakında bunları artık insan gibi şeklinde silüetler halinde göreceğiz bu yapay zekaları. Tamamıyla düşünebilen, kavga edebilen, cevap verebilen, size arkadaşlık edebilecek insanlar geliyor. Ürkütücü gel- geliyor mu size de? Zaten yalnızlaştık farkındaysanız teknolojiyle birlikte hepimiz iletişimi insanlarla koptu. Teknolojilerle işimizi çözüyoruz. Öyle bir dünyanın eşiğindeyiz. Bu arada ne oldu Fatih? Fatih'e çok üzülüyorum ya. Bakın çok zaman da geçti. Ee, sosyal medyasını sürekli e, kolaçan ediyorum. En son e, zannedersem e, ameliyatından beş gün sonra bir açıklama olmuş. Ondan sonra bir daha da bir açıklama sosyal medya hesabında yok. Hemen bakacak olursak paylaşımı da arkadaşlar. İşte bakın görüyorsunuz sosyal medyası bile, ah canım benim. E ben sürekli giriyorum. Herhalde sosyal medyasını da Mert e, sivil menajeri yönetiyor. Yani sürekli oradan bakıyorum bir açıklama var mı, bir gelişme var mı? Çünkü artık sanatçılar da elini ayağını kesti herhalde. Giden gelen de yok hastaneye gidin. Bir müddet sonra işte insanoğluyuz ya.
Unutuluyoruz. Bir müddet sonra işte geçiyor gidiyor ama Rabbim şifasını versin. Belli de olmaz. Belki de hayata tutunur ve kaldığı yerden daha sıkı, daha sağlam devam eder. Mehmet Ali de çok yattı. İbrahim Tatlıses de çok yattı. Bakın biliyorsunuz bir aydan fazla yattı herhalde hastanede yoğun bakımda ee, Reha Muhtar. Dün havaalanında olay çıkarıyordu. Dipçik gibi ayakta. Belki inşallah Fatih Ürek de atlatır. Ee, tekrar aramıza inşallah döner diyelim. Hayat böyle bir şey ya. Hakikaten nerede ne zaman e, final yapacağımız belli değil. E, bir bakıyorsunuz hiç ummadığınız bir şekilde hayatınız sonlanmış. Hayalleriniz yarım kalmış. Mesela Güllü meselesi, girmiyorum farkındaysanız birkaç gündür. Ee, sona yaklaşıldı gibi açıklamaları var Ferdi Aydın'ın. Güllü meselesi bitecek ama buradan bir hasımlık çıktı. Sosyal medyada Güllü meselesinden dolayı Ferdi Aydın'la bu Güllü'nün patronu e, Seyhan Soylu arasında bir e, ezeli düşmanlık gelişti. O ona demediğini bırakmıyor, ona demediğini bırakmıyor. O mafyamtrik jargonlar, ağızlar, bu kavgaya ne gerek vardı bilmiyorum ama orada aslında Seyhan Soylu'nun da söylediği kötü bir şey değildi. Biraz biliyorsunuz onun da böyle efeli halleri vardır ama birbirlerine fena girmişler, fena kapışmışlar. Bakalım önümüzdeki hafta içerisinde e, o toplanan belge, bilgi neyse artık deliller neticesinde nasıl bir sonuç ve kanaate varacaklar? Eminim hepiniz merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Yani hala muamma, yani kaza mı, cinayet mi e, seyri e, netleşmedi. Umarım hak ve adalet doğru olan orada neyse o da ortaya çıkar. İnşallah, yani doğrusu neyse ortaya en kısa zamanda onun da çıkmasını temenni ediyoruz. Bugünlükse başınızdan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz ve beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın.